Selam sevgili arkadaşlar. Trigonometrik ifadeleri içeren bir soruyla birlikteyiz. Dik koordinat düzleminde turuncu, mor, mavi, kırmızı ve yeşil noktalar işaretlenmiştir. Orijinden geçen ve eğim açısı alfa olan bir D doğrusu için sinüs iki alfa çarpı bir bölü bir eksi sin alfa artı bir bölü bir artı sin alfa eşittir sekiz eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre hangi renkli nokta D doğrusu üzerindedir? Şimdi orijinden geçen ve eğim açısı alfa olan bir D doğrusu için sağlanan eşitliği birazcık düzenleyelim arkadaşlar. Burada parantez içerisinden başlayacak olursak bir eksi sin alfa ve bir artı sin alfa paydalarda payda eşitleyerek başlayabiliriz. Karşılıklı olarak değiştirdik. Paydaları genişlettik. Şimdi burada ifademiz sin iki alfa çarpı bir artı sin alfa artı bir eksi sin alfa bölü paydalar bir artı sin alfa çarpı bir eksi sin alfa iki kare farkından bir eksi sin kare alfa olarak bulunur. Eşittir sekize. bir eksi sin kare alfa sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir eşitliğinden dolayı kos kare alfa bir eksi sin kare alfaya eşittir diyebiliriz. Yani bunun yerine kos kare alfa yazabiliriz. Yine burada artı sinüs alfa ve eksi sinüs alfa birbirini götürecek. bir artı birden yukarısı iki olacak. iki ile sekizi sadeleştirirsek dört. İfademiz şu hale geldi. Sinüs iki alfa bölü kosinüs kare alfa eşittir dört. Yine sinüs iki alfa ifadesini yarım açı formülünden yararlanarak alfa türünden yazabiliriz. Neydi yarım açı formülümüz? iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa. Açının yarısını alarak bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Bölü kosinüs kare alfa eşittir dörde. iki ile, iki ile dört sadeleşir. Kosinüs alfalardan bir tanesi giderse sin alfa bölü kos alfa kaldı. Bu da tanjant alfadır. Tanjant alfa eşittir iki şeklinde bir ifade bulduk. Şimdi bizim D doğrumuzun eğimi tanjant alfa eşittir ikiyi sağladığına göre eğimimiz buradan ikidir diyebiliriz. Peki orijinden geçen bu doğru için eğimi iki olacak şekilde hangisinden geçiyor olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane olumsuz örnekle başlayalım. Diyelim ki doğrumuz yeşil olan noktadan geçmiş olsun arkadaşlar. Eğimimiz burada şu alfa açısı için bakacak olursak karşı bölü komşudur. Yani bir bölü her biri bir birim kare olduğuna göre bir bölü dört olacaktır. Demek ki yeşili alamayız şeklinde düşünüyoruz. Tanjant alfanın iki olduğu, yani karşı bölü komşu oranının iki olduğu durumlar. Demek ki dikeyde daha büyük bir orandan söz etmemiz lazım. Onu hemen şu şekilde gösterelim. Bakın burada mor olan noktadan geçiyorsa orijinden geçen doğrumuz. Şöyle yapalım. Burada karşı kenarımız dört birim, komşu kenarımız iki birim, alfa açımız burada. Tanjant alfa dört bölü ikiden iki olarak bulunuyor. Yani sorumuzun cevabı mor renkli nokta D doğrusu üzerindedir diyebiliriz arkadaşlar.